Arkadaşlar merhaba. Bugün size daha önce Hasan Aydın Hoca'nın ile ilgili bir videoda bahsettiğim, geçenlerde yine bir yayın meselesiyle kitap kapağını konu yaptığım ve şu anda sizinle de kapağını paylaştığım Aláeddin Şenel hocamızın Dinsel İdeoloji ve Gönüllü Kulluk kitabında ileri sürdüğü bilimsel düşünüş yöntemine bir katkı denemesi adlı makalesinin den bahsetmek istiyorum. Bu makaleden yola çıkarak aynı zamanda yine bu kitapta bahsettiği Ernest Cassirer'in insan bir sembol üreten varlıktır tanımından yola çıkarak Tanrı, din, aşk ve sevgi konularındaki, kavramlarındaki, idelerindeki fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Bu anlamıyla öncelikli olarak Aláeddin Şenel hocamızın bilimsel düşünüş yöntemine bir katkı denemesi nedir? Ondan bahsetmem lazım. Bu katkı denemesi daha çok üç tane ayrı düşünürün üç ayrı çalışmalarından yola çıkarak Alaaddin Hoca'nın bir tür birleştirmesi aslında da düşünebilir. Kimlerdir bunlar? Bir tanesi Vladimir Vernadsky, Sovyet bilgini. Bir tanesi Teilhard de Chardin, Fransız papaz ve fizik antropoloğu. Bir diğeri de Edouard Delray, Fransız matematikçi ve felsefeci. Bu üç düşünürün ya da aydın insanın diyelim İleri sürdüğü şey şudur. Canlı evreni aslında üç boyutuyla anlatmaya çalışıyor. Bir tanesi hepimizin bildiği madde boyutu, yani bildiğimiz madde dünyası. İşte taştır, elementlerdir vesairedir, insanlar, ne bileyim hayvanlar, bitkiler gibi diye, hatta gaz gibi filan gibi diye sıvı ya da katı madde dünyasıdır. Bu madde dünyasının izah edilebilirliğini, bilimsel olarak anlatılabilirliğine dayandırdığı tek şey var unsur nedenselliktir. Yani bir taşın var olduğunu ispat edebilmek için ya da bir taşın var olabilmesi için ya da bir taş türünün belli bir coğrafyada belli bir şekilde var olduğunu ispat edebilmek için yapacak şey sadece onun nedenlerini ortaya koymak yeterlidir. Yani neden bir kurbağa bir yerde bir tür olarak olmakta, başka yerde başka bir tür olarak olmakta? Cins olarak ya da hani veyahut da bir taşın içindeki bileşkenler bir coğrafya diliminde farklı bir şekildeyken başka bir coğrafya diliminde daha farklı bir şekilde olabilmektedir. Bunun farklılıklarının veyahut da varoluş nedeninin, mesela bir ağaç türünün bir yerde bulunması veyahut da bulunmaması nedenlerini ortaya koyduğumuz takdirde onun biz madde olarak, bir cisim, bir madde olarak varlığını ispat etmiş oluruz. Bu anlamıyla diyelim ki bir insanın madde olarak varlığını ortaya koyabilmemiz için bir kadın ve erkeğin cinsel birleşmesi sonucunda meydana gelmişliğini gösterebiliriz. Yani bir kadın ve bir erkek bir araya gelmeden bir yeni bir çocuk doğmaz. Mümkün değil gibi. Bu yeterlidir. Ondan sonra o insanların erkek mi kadın mı şuralı mı buralı mı olduğu ayrı konular. Ama varoluş nedeni bir kadın ve erkeğin olmasıdır. Ya da bir dişi ve bir erkek türün varlığının olmasıdır. Bir ağacın olabilmesi için de o ağaca ait fidenin o bölgede bulunabilmesi ve onun gelişebilmesidir. Doğal şartlarının olmasıdır. Buna jeosfer tabakası diyor ve yani maddi dünya tabakası diyor ve bunu nedensellikle açıklamak yeterlidir diyor. Farklı bir fonksiyon aramaya gerek yok orada. Daha basit bir şekilde söylemek gerekirse bir kömürün olması için onun nedenlerini ortaya koymak yeterlidir. Başka bir şey gerek yoktur. Onu koyabiliyorsanız o neden vardır. O kömür vardır.
Maddi dünyanın bir başka unsuru olan canlı dünyanın, yani biz insanların, hayvanların, bitkilerin varlığını ispat edebilmek için de hem nedenin olması lazım hem de işlevin olması lazım. Yani bu de burada buna işlev katılmış oluyor. Demek ki bir canlılıktan bahsediyor isek, maddi olarak varlıktan değil, canlılıktan bahsediyor isek hem neden bir şartın hem de işlev bir şartın gerçekleşmiş olmasını aramamız lazım. Bu anlamıyla diyelim ki bir hayvan türünün olabilmesi için o hayvanın işlevinin de olması lazım. Yani o bölgede yaşaması için bir nedeninin olması lazım. Bir fonksiyonun, bir işlevin olması lazım. Yani devenin yaşaması için bir de neden lazım. Sadece devenin orada yaşayabilir olması şart değil. İşlevi, fonksiyonu, kullanılabilirliği olması lazım. Diyelim ki uzvumuzun, içimizdeki bir parçanın olabilmesi için onun işlevinin olması lazım. İşlevi yoksa kör ölür, yani körleşir ve gider. Kuyruk mesela bu en tipik örnektir. Ağaçlarda yaşadığımız sürece bizler de kuyruklu varlıklar idik. Ağaçlardan inip de yere indikçe artık kuyruğumuzu kaybeder olduk gibi düşünün. Doğal olarak canlıya ait tanımlarken bir neden şart, bir de işlev şartı aramamız lazım. Bunu yine biraz daha anlatayım. Diyelim ki konuşma ihtiyacımız var ise, yani ya da bir hayvanın bir başka hayvanla iletişim kurma ihtiyacı var ise o iletişimi kuracak kadar bir sinyalizasyonu kurar, tesis eder. Bu en basit düzeyde ağız hareketleri, ses çıkarma, basit ilkel sesler çıkarma olabilir. Ve hatta insanların bildiğimiz şu anda konuşmamız, gramer, dil geliştirmesi olabilir. Doğal olarak ona uygun da fonksiyonların gelişmesi, gırtlağın, çenenin, ağzın, dilin vesairenin gelişmesi lazımdır. Bunlar geliştikçe de iletişim kurulur. Eğer iletişime ihtiyacımız olmasaydı biz bunlara da ihtiyaç duymazdık. Pek tabii olarak. Bunun en güzel aslında belli boyutlara baktığımız zaman günümüzde modern iletişim araçlarını görebiliriz. Biz bunlara ihtiyaç duymazsak o modern ilaçları, iletişim araçları zamanla kaybolur gider. Ama ihtiyaç duydukça onu geliştiririz, çeşitlendiririz, türlendiririz filan.
Demek ki canlının şartı da ikiymiş. Bir neden, bir de işlev şartıymış. Bir de insanın neden şartı vardır. Yani insan ise üç şart yerine gelirse tanımlanabilen bir varlıktır. Malum bir tanesi biraz önce bahsettiğimiz gibi neydi? Neden şart, işlev şart ikincisi. Üçüncüsü ise insanda olan amaç şart. Bir erek aranır. Yani insan oğlu, insan kendini tanımlarken, yani hayvandan farklı olarak tanımlarken ona bir de amaç boyutuyla bakmak zorundayız. Ya da bir başka deyişle bir insan bir şeyi yerine getiriyor ise bir amaç güdüyordur denebilir pek tabi olarak. Yani insanı harekete geçiren şey amaç şarttır. Eğer amacınız yok ise emin olun elinizi bile kaldırmazsınız. Yani dünyaya gelmişsiniz, işlev olarak ihtiyaçlarınızı da karşılıyorsunuz. Yer içer oturursunuz. Ama kendinize bir amaç koyarsanız, mesela bir dil öğreneceğim amacını koyarsanız dili öğrenirsiniz. Amacı koymazsanız öğrenmezsiniz. İşte insanı hayvandan ayıran şey önüne bir de amaç koyuyor olması şartıdır. Onun dışında bir şart yoktur. Bizler para biriktirmek için ihtiyacımızdan çok çok fazla para sahibi olabiliriz. Amacımız para kazanmak olabilir. Pek tabii olarak para için ömrümüzü harcarız. Halbuki kazandığımız para bize yeter de artar bile. Ama çoğu zaman daha çok, daha çok, daha çok, daha çok gibi diye bir ihtiyaç tarif edebiliriz. Bu da bizim en insani halimiz olur. Demek ki neden şart, işlev şart ve ereksel şart, ereksellik halinde insan olayı, insanoğlu vardır. Bunu da yine sırayla söylemek gerekirse jeosfer, yani canlı maddeye bağlı yani unsur jeosfer olarak tanımlıyor. Biyosfer işleve bağlı unsur, bitki, hayvan unsuru. Ve noosfer ise neo düşünceden kaynaklı herhalde galiba. Ereksel, yani amaçsal olarak insana bağlı bir unsur olarak tanımlanabilir. Doğal olarak Aláeddin Şenel hocamızın bu birleştirmesinden, bu bilimsel düşünceye katkı denemesinden yola çıkarak bizler bazı olayları açıklayabiliriz diye ben düşünüyorum.
Mesela bu üç tanımın dışında başka bir canlı var mı dünyamızda? Yaşadığımız dünyada var mı? Yani bir nedensellik, işlevsellik ve amaçsallık şartı dışında kendini tanımlayan bir şartı olan bir başka canlı var mı? Buna ister Tanrı deyin, ister başka bir şey deyin, ne derseniz deyin. Var mı? Yok. Canlı dünyada böyle bir şey yok yani. Bildiğimiz bu gezegen dünyasında, içinde bulunduğumuz dünyada, gezegen atmosfer içerisinde başka bir şart, başka bir şey yok ortada. Hepsi budur. Burada bitiyor aslında. Doğal olarak bilimsel düşünce de bir şeyin varlığını ortaya koyabilmemiz için o şeyin varlığına uygun nedenin de ortaya konması lazım. Yani canlıdan bahsediyorsak bir nedensel şart. Biyolojiden, biyosferden bahsediyorsak, yani hayvan ve bitki dünyasından bahsediyorsak bir işlev şart. İnsandan bahsediyorsak bir amaç şartı da içermesi lazım. Bu şartı içermesi lazım. Doğal olarak insan hem maddi bir varlıktır, hem biyolojik varlıktır, hem de amaçsal bir varlıktır. Hayvan ya da bitkiler ise, canlı dünyası ise bir işlev şartı ve bir de canlılık özelliğini taşırır. Neden şartı taşır? Başka bir şey taşımaz. Bir madde dünyası ise sadece bir neden şartı taşır. O neden varsa o maddeyi ispat etmiş olursunuz. Ama bir hayvandan bahsediyorsanız bir de işlev şartı ya da bir bitkiden bahsediyorsanız bir de işlev şartı eklemeniz lazım. Neye? Madde şartına, yani neden şartına. İnsandan bahsediyorsak bir de amaç şartına. Peki yani insandan daha üst bir şeyden bahsediyorsak, bildiğimiz gibi Tanrı'dan bahsediyorsak böyle bir şeyin şartı var mı? Yok. Yani amacın da üstünde, amacı da aşan, Tanrı'yı tanımladığımız bir şart yok. Doğal olarak bilimsel olarak da Tanrı ispat edilemez bir varlıktır. Şimdi bu analize uygun başka bir canlı türü yok ise İspat edilmesi de mümkün olmayan herhangi bir şey yok demektir. Bu anlamıyla Tanrı iddia edilse bile ispat edilmesi mümkün olmayan bir şeydir. Madden ispat edilmesi mümkün olmamıştır. Halbuki İbrani dinlerde Tanrı daha çok insan biçimde olarak tanımlanmış. Ol deyince birçok şey yapacak bir yeteneğe sahip olarak düşünülmüş ve evren yarattıktan sonra da arşa çıkarak tahtına oturmuştur. İnsan biçimli bir Tanrı'dan bahsediyoruz. Yani insanın dışında farklı bir türden bahsetmiyor kutsal kitaplarımız. Doğal olarak Tanrı bu anlamıyla, bilimsel anlamıyla ispat edilmeyen, olmayan bir şeydir. Ama Tanrı'nın insan biçimde tanımlanmasını şimdi yine Alaaddin hocamızın bahsettiği kitabındaki bir başka bölümden ele alacağız. Nedir o bölüm? Ernst Cassirer'in insanı tanımlarken Homo Symbolicus olarak tanımlaması. Yani sembol yapan varlık olarak insanı tanımlaması. İnsan malum bir sürü şekilde de tanımlanır. İşte düşünen hayvandır. Ne bileyim işte yazan hayvandır gibi. İnsan ne bileyim organizasyon yapan hayvandır gibi diye. Bir sürü bir sürü tanımlandı ama eğer bu sembol yapan hayvandır gibi, yani sembol yapan türdür gibi diğer insanı ele alırsak, bu durumda Tanrı'yı da yapmış olan ya da yapabilir olan, yani sembolize edebilir, ettiği o sembolü de Tanrı diye tanımlayabilir bir canlıdan bahsedebiliriz. Yani insandan bahsedebiliriz. Eğer insan bu şekilde semboller yapan bir varlık ise Tanrı, din, aşk, sevgi ve daha buna benzer yüzlerce kavramı, felsefi anlamda kavramı, sanatsal veya da dini anlamda ise ideyi diyeyim ben, yapabilir bir varlıktır. Doğal olarak Tanrı ispatlanabilir bir şey değil, insan tarafından uydurulabilir, kurgulanabilir bir kavram olarak ortaya çıkmaktan başka bir şey değildir. Sembol olarak ortaya çıkmaktan başka bir şey değildir. Bu anlamıyla insanın yaratmış olduğu Semboller ispat edilebilir mi diye bir kere bakabilir miyiz? Bence bakabiliriz diye düşünüyorum. Yani insan yaratmış olduğu sembolleri bilimsel olarak ispat etme şartlarına sahip midir? Bilimselliği elbette laboratuvar ortamında bir şeyler test etmek anlamıyla değil ama gerek beynimizin belli bölümlerinin harekete geçmesi olsun, yani beyindeki elektrik, elektronik hareketlenmesi falan olsun, dalgalar olsun, gerekse o dalgaların çok çok dışında, cismani çok çok dışında yaratmış olduğu sembolleri kullanabilen, onlarla bir şeyler elde eden, bir başka insan türünü şekillendiren, yönlendiren bir varlık olarak insanı ele aldığımızda bunları yapabildiğini görüyoruz. Bu anlamıyla daha kolaydan daha zora gideyim aslında. Sevgi. Mesela bazı hayvanların biz ağladıklarını, üzüldüklerini, bir yakınına kötülük yapıldığı takdirde onu korumaya çalıştığını, hatta onun bir müddet yasını tuttuğunu, mesela öldüğü zaman ya da hastalandığı zaman bir müddet daha yasını tuttuğunu biliyoruz. Doğal olarak biyosferde, yani canlılıkta sevgi var olan bir şeydir. Sevgi tanımlanabilir bir kavramdır orada. Sembolize edilebilir bir kavramdır. Yani canlı aslında, yani sembol üreten kavram olarak eğer homo symbolicus olarak insanı tanımlarsak, hayvanların bir bölümü de pek tabi olarak sevgiyi sembolize edebilmektedirler. Daha doğrusu sembolize etmekten daha ziyade sevgiyi yaşayabilmektedirler. Öyle diyelim aslında. Çünkü sembolize etmeklerini bilmiyoruz. O yüzden burası belki yanlış oldu. Düzelteyim. Hayvanlar da sevgi duyabilirler, sevgi duygusunu yaşayabilirler. Ama hayvanlar aşk olabilir mi? Aşık olabilir mi? Veyahut da hayvanlar din üretebilir mi? Veyahut da hayvanlar tanrı üretebilir mi? Burası biraz zor. Daha doğrusu söylemek lazımsa ya da benim anlayabildiğim kadarıyla Hayvanlar kendi duygularının gelişmişliğine bağlı olarak, duygu dünyasının gelişmişliğine bağlı olarak bazı duygusal anlar, hisler yaşayabilir. Buna da en kaba tabirle sevgi veyahut da üzüntü, elem diye ele alabiliriz. Yani hayvanlarda bence sevgi ve elem olabilir pek tabi olarak. Acı duymaktan kaynaklı olabilir ya da sevinmekten, mutlu olmaktan kaynaklı olabilir, eylemler yapabilirler. Ama bir kavram, bir sembol üretemezler. Yani sevgiyi sembolize edemezler, hüznü sembolize edemezler. Onu sembolize edebilecek güç insandır. Homo symbolicus'tur yani. Bu anlamıyla insanoğlu sevgiyi de, aşkı da, Tanrı'yı da yaratabilir, sembolize edebilir. Onları hayatında yine kendi işlevleri kadar kullanabilirler. Yani Tanrı yaratır ve ona istediği şekli şemal vererek istediği işlevle onu değerlendirebilir. Dini de keza öyle yapabilir. Aşkı da öyle yapabilir. Sevgi de öyle yapabilir. Yani içindeki duygular olsun veyahut da kafasındaki tasavvurlar olsun, onları pek tabi olarak sembolleştirebilir ve bir başkası üzerinde egemenlik aracı olarak kullanabilir. Bu anlamıyla biz aşkı, dini ispat edebilir miyiz dersek, bence eğer sembol yapan bir varlık olarak insanı düşündüğümüz takdirde ispat edemesek dahi onların varlığını kabul edebiliriz. Bu anlamıyla Tanrı, aşk, sevgi gibi şeyler insanda vardır ve bulunur. Bunların varoluşunu sürdüren şey bunların işlevleri kadardır. Bir başka deyişle bizler sevgimizi, aşkımızı, Tanrımızı, yaratmış olduğumuz her tür sembolü gerektiği kadar, fonksiyonel olduğu kadar hayatımızda bulundururuz. O fonksiyonun dışında ise atar gideriz. Doğal olarak Tanrı bu anlamıyla kendinde var olan, yani insanın dışında bir varlık olarak değil ki öyle bir şey yok, ama insanın yarattığı bir şey olarak elbette vardır. Din de keza öyledir. Sevgi de aşk da öyledir. Doğal olarak bizler İhtiyaç duyduğumuz oranda Tanrı'yı yaratan varlıklarız. Peygamber de ihtiyaç duyduğu için Tanrı'yı yaratmıştır Muhammed Peygamber ve diğer peygamberler. Toplum yöneticileri ihtiyaç duydukları oranda dini yaratmışlardır. Hatta devlet bile belli anlamıyla bu ihtiyaç duyulduğu şey oranında yaratılmıştır. Fonksiyonları oranında yaratılmıştır. Doğal olarak biz insanlar aslında bir nebze gerçek yaratıcılarız. Tanrı bizi değil, biz Tanrı'yı yaratmış bulunmaktayız. Aynı dini yarattığımız gibi, aynı sevgiyi, aşkı vesaireyi sembolize ettiğimiz gibi. Bunlara ihtiyaç duyduğumuz kadar severiz, bunlara ihtiyaç duymadığımız kadar sevmeyiz. Bu anlamıyla Tanrı kendinde, insanın dışında, evrenin dışında bir yerde olmadığı gibi evrenin içinde de kendinde de bir şey değildir. Yoktur öyle bir şey. Bunu gördüğümüz gibi jeosfer, biyosfer ve noosfer olgularıyla ortaya koyabiliyoruz. Yani amaçsal, işlevsel ve nedensel unsurlarla ele aldığımız zaman Tanrı'nın olmadığını pek tabi olarak görebiliyoruz. Fakat sembol olarak Tanrı elbette vardır. Din elbette vardır. Aşk elbette vardır. Bu anlamıyla nasıl aşık oluyorsak Tanrı da vardır diyemeyiz ama Tanrı fikrinin, Tanrı sembolünün olduğunu kabul etmek lazım. Tanrı sembolünün olması Tanrı'nın varlığı anlamına gelmiyor. Aşk sembolünün olması, aşkı bizim bir başkasıyla yaşayabilir olmamızdan kaynaklı olarak görece ispat edilebilir olarak sayabiliriz. Aynı dini de. Nasıl? O örgütlenme biçimi içerisinde, dinsel hiyerarşiler içerisinde onu da sosyolojik olarak tanımlayıp bir yere koyabiliriz. Yani ona bir şekil ve şemal verebiliriz. Bu anlamıyla Tanrı kavramı kutsal kitaplardaki anlamıyla yoktur ama insan sembolü anlamıyla pek tabi olarak vardır diyebiliriz. Ve bu sembolleri doğal olarak yok etmek ve var etmek de elimizde olan bir şeydir. Yani aşkın miktarı ve dosajını, varlığını ve de yokluğunu, dinin miktarı ve dosajını, varlığını ve de yokluğunu, ideolojilerin miktarı ve dosajını, varlığını ve de yokluğunu, sevginin, daha birçok şeyin varlığını ve yokluğunu bizler insan olarak ihtiyacımıza göre üretir veyahut da tüketiriz, oluşturur veyahut da yok ederiz, ortadan kaldırırız. Bu anlamıyla Tanrı Gelişmiş insan için veyahut da insan gelişiminde, insanın bireysel olarak olgunlaşmasında zamanla hayattan çıkıp atacağı, bir tarafa koyabileceği bir sembol olarak pek de böyle düşünebilir. Ben de Tanrı'yı bu anlamıyla sembol olarak var ama kendinde bir varlık, güç, otorite olarak ya da bir nur olarak olmadığını söylüyorum. Bu vesileyle Alaaddin Hocamıza teşekkür ediyorum. Bu düşünüş tarzını Hasan Aydın Hoca da bir yerde bahsetti. Kendisine de teşekkür ediyorum. Biz ateistlere de biz ateistlerin düşünce biçimine değer bir katkı yapabilmiş isem mutlu olacağımı da belirtmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgide kalın, aşkta kalın, tanrısız günlerde kalın.